Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Hatice Kübra Gündüz sevenler. Videoya hoş geldiniz. Ya ben başlayamıyorum, sen başla.
Ne yapayım?
Başlasana.
Hani?
Allah Allah, yapamıyorum ben. Hadi sen başla.
Ne yapayım?
<laughs> Ben yapamıyorum.
Aynen, aynen, aynen.
İşte bugünkü konumuz aynen aynen, bane, ne yapayım gibi şeyler. Karşı tarafı e, sinir edecek. E,
Aynen, aynen.
sinir edecek şeyler. Mesela şu an annemin bana yaptığı gibi ya çok sinirlendiriyor insanı.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Nasıl oluyormuş?
Allah. Güzel.
Yusuf Gündüz millete sesleniyor. Yusuf Gündüz.
Yusuf Gündüz ben.
Sen oluyorsun. Millete sesleniyor.
Hatice Kübra Gece. Millete sesleniyoruz. <laughs>
Evet. Yusuf açıldı. Geçen hafta böyle dut yemiş bülbül gibiydi. Bu hafta açıldı. Aynen, aynen. Buyurun. Söz sizin.
Tuşa basıyorsun ama fişim çekik, açılamıyorum. <laughs> Tamam tamam.
Yusuf'cum.
E, işte söylediğim gibi bugünkü konumuz bu. Neden böyle şeyler yapılıyor? Yapılmaması için neler yapmalıyız? Bu videoda bunu konuşacağız. Şimdi bizim bu söylenen lafları geri çevirir. Yani bazıları geri çeviriyor ama çok terbiyesiz, küfürlü ve
Yani mesela ne yapayım deyince karşı taraf hmm.
çok kötü bir şekilde cevap veriyor.
Zaten onun verilmesini istendiği için mi? Yani karşı
Hayır, hayır. O sinir etmek için yapıyor. Bu da çok sinir olduğu için buna farklı şekilde cevap veriyor. Ama mesela şöyle bir cevap duymuştum. Ben sana bir şey yap demedim ki. Cevabı yani olabilir, küfürlü değil, terbiyesiz değil. E, karşı taraf sizi aslında gıcık etmeye çalışırken siz ilk başta susup susarsanız zaten o bir, so- bir süre sonra keser. Eğer susmuyorsa sen ben sana bir şey yap demedim ki gibi cevaplar verdiğiniz zaman mesela şey gibi, onun bana matematik hocasıyım ben, bana soru soruyor, ben cevabını veriyorum, ondan sonra susuyor, başka sonra yani öyle gibi yani şu an
dıt error verdim şu an. Hiçbir şey anlamadım.
sonra
Yani ne demek istiyorsun? Arkadaşlarına ne sesleniyorsun? Yahut da benim arkadaşlarıma, çocukları olanlara ne diyelim? Yani bunu nasıl engel olabiliriz?
benim de aklıma bu ne yapayım bana aynen aynen gibi şeyleri kullanan kişilere karşı bir şey geldi aklıma. Bam, bu kelimeleri size kullananlara karşı sinirlenmemeye çalışın. Bam, çok sinirleniyorsanız o kişiyle iletişimi kesin. Bam bam bam, İletişimi kesin.
Tamamen mi iletişimi kessinler? Yani küseceğiz, konuşmayacağız mı?
Yani o kişi sana sürekli ne yapayım aynen aynen gibi şeyleri, gıcık edici şeyleri kullanıyorsa sen onunla iletişimi kesersen ondan sonra sana bunlara karşı kullanmamaya başlar.
Yoksa
Ondan sonra
yani pardon, konuşma esnasında bir şey anlatıyorsun.
hı hı.
Karşı taraftaki de sana bir şey söyledi bu tarz.
Hı hı.
O zaman o anda e, ya söylediğini dikkate almadan devam edeceğiz.
Dikkate almayacaksın. Hı hı.
Ama o hala işte seni kışkırtmaya çalışıyor. O yüzden bu kelimeleri devam ediyorsa o zaman arkanı dönüp gideceksin. Bu mudur?
Evet.
Ama o kişiyle arkadaşlığımız, dostluğumuz devam ediyor. Sadece o an için.
As evet o an için ve onu düzeltmeye çalışacağız mesela. Siz o siz e, yani o size ne derse, o size bir şey dediği zaman siz bam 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 yapacaksınız. Ondan sonra o böyle sinir olacak. Niye bu cevap vermiyor ya? Üf, bunun...
Bu bam bam bamı sesli <laughs> olarak mı yapacağız?
Hayır.
Ha, içimizden.
Sadece içimizden.
İçimizden bombaların patladığını mı gösteriyoruz?
Evet. Ondan sonra e, tekrar kullandığı zaman gene bam bam bam. Bu şeylerle ilgili full bam bam bam. O zaman videoyu bitirelim mi?
Sen bilirsin.
Bitirelim. Arkadaşlar bugünkü konumuz buydu. Bam bam bam. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşürüz.